Herkese selamlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. An itibariyle Call of Duty Black Ops'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölümde tünelden ilerleyip Kravchenko'nun esir kampını terk edilmiş halde bulduk. Kampı tuzakladıkları için kendimizi son anda helikoptere attık. Ardından Laos'a geçip tekneyle ilerlerken düşman mevzilerini uzun namlulu silahlarla tarayıp roketleri imha ettikten sonra tekrar karşınızdayım. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler. Ulan önümüz hep düşman dolu. Ne yapacağız? Anam anam. Bu tarafa bak. Görmüyorlar Allah'tan. W ile ayağa kalk da görmeyecekler bizi. Lan bırak sürünmeyi, koş. Takip takip.
Halt.
Biraz hızlı mı gitseniz?
Move.
Weapons free!
Clear.
Ananı avradını. Lan köpeğe.
Big Eye, this is Kilo 1.
Oğlum vurmayın köpeğe lan.
You still have us on tack? Visibility has improved.
Ben de içeri gireceğiz sandım.
We're starting our insertion, moving to the substation.
Biraz hızlı mı gitseniz ya? İçeride adam var mı yok mu baksaydık ya.
Roger that, Big Eye. We're going in.
Ne yapıyoruz kanki? Kayacağız mı lan aşağıya? Riskli değil mi ya? Sen önden bir git bakayım.
Power relays just below us.
Weaver.
4 targets.
Bir kay bakayım, sonra ben de kayarım.
Then let's go.
Hadi let's go. Ne diyorsun lan? Oynuyorsa biz de yaparız ya. Hadi bismillah, hadi bakayım. Yavaş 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 yavaş. Yavaş. Yavaş fren. Sağ. Sol. Arada fren de lazım. Yoksa tepe taklak gideriz valla. <coughs> Pardon. Nene mi? Haydi bakalım bir kere daha. Herhalde aşağıdaki şeye gideceğiz, zımbırtıya.
Ready?
Ready ready. Okay.
Ready when you are.
Haydi. Let's go. Tara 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 tara, geber köpek, geberin ulan, geberin ulan. Oğlum kaç kere sıktım lan? Oğlum burada şarjör bitecek yer mi ya? Gerçi bizim adam akladı sağ olsun. O. Lan ilk defa bir işe yaradınız. Hep önden biz gidiyorduk. Biz hallettikten sonra geliyordunuz. Yanımızda da olsanız sıkmıyordunuz, bir şey yapmıyordunuz.
Big Eye, this is Kilo 1.
Uyuz oluyordum.
We've taken the substation.
Understood. Recalibrating focal spread.
Haydi abi biraz kıçınızı kaldırın ya.
Okay, we have ComStat on tack. Proceed to next objective.
Öf.
Haris çok yavaşsın Haris.
Main facility's located at the base of the ridge. If we're gonna find evidence that Nova 6 has been weaponized, it'll be there.
Tesise mi gidiyorsun?
Once we knock out the external comms, they'll realize something's wrong. We'll need to move fast before they can destroy any intel. So stay sharp.
Koşmuyorum abi de koşsam bunları geçip kaptırıp gideceğim de. Yürümeyle bile geçiyoruz yani. O kadar yavaş. Gitmesen de geride kalıyorsun gördüğünüz üzere.
Pick one.
Seçtim.
Kilo 1 approaching the objective. Roger that, big eye.
1 kilo diye defe yanaştık diye.
We're going in.
Kilo var.
Kilo 1, you have multiple targets inbound to the ComStat.
Gerek yok.
Roger that, Big Eye.
Benimki sessiz.
Hudson, we need to keep this quiet.
Sessiz sıkıyor. Sessiz ilerliyoruz.
Use your crossbow. If we get heat, switch to explosives.
One target patrolling outside the shed.
Siz gidin lan. Hep ben mi gideceğim önden?
Two more inside.
Two more by the truck on our right.
One more in the right gantry. Okay, move in.
Sıkıyor muyuz kızlar? Onunu satayım ta. Güya sessiz ilerliyorduk ya.
They've triggered the alarm!
Ulan şeyi patlattık.
Weapons free!
More infantry inbound!
Ne bileceğim oğlum böyle olduğunu ya.
Hudson, switch to your explosive bolts!
Kusura bakmayın gençlik ya. Anan avradım.
Понял! Понял!
Oğlum çık önümden lan.
He's dead. Удерживай их огнем! Держи в поле зрения!
Oğlum seni patlattım. Geri zekalı aptal. Çıksana önümden. Oğlum. Çıksana oğlum.
Товарища ранило! Он в моем поле зрения! Enemy snowcat! Я их вижу! Много целей! Давай на поражение! By the snowcat!
Oğlum silah değiştirsene ya.
Вижу их!
Sana sıkmadım mı ben? Sen patlayıcı oktan da mı
Держи в поле зрения!
ölmüyorsun? Gel gel, follow me. Oo, burada güzel silah var.
Kilo, two targets just entered the power room.
Target down!
Neredesin oğlum?
Roger that, Big Eye.
Shoot the hinges!
Gerçi sessiz ilerlemenin bir mantığı yok artık. Cezanı vermesin. Sen niye sıkmıyorsun? Aptal.
Kilo 1, you have control of the perimeter.
Salağa ya.
Be advised, we have about 3 minutes left before we need to refuel with KC-135.
Geri zekalılarla operasyon yapıyor. Siktir git lan. Kendim giderim.
Understood. Big Eye, Kilo 1 are at the ComStat.
Salak herif. Trevago mu? Lan bizimki miydi lan bu?
Friendly fire!
Good shot!
Товарища ранило!
Oğlum bir
Good shot!
Die!
Kilovan, Kilovan. Kalk ayağa kalk. Kalksana oğlum ayağa. Adam korktu, kalkmıyor lan.
Kilo 1, you have multiple targets inbound to the ComStat.
Dur bakayım, buradan görürüm onu. Ha, ölmüş lan, ondan kalkamıyormuş. Tabii öldüğü için doğal olarak kalkamıyor yani. Yat yat, kalkma yat. Kilovan. Kilovan. Kızlar gelin buraya. Menteşe mi? Ben menteşene sokayım seni ya. E kapıyı açtım, gel. Aşağıya mı indiniz lan? Aşağıda da mı varlar ya? Tabii ki. Korkak köpekler saklanarak sıkmaya çalışıyorlar. Tam ya bunlara yakın temas abi. Ananı avradını. Sıksanız oğlum, adam bana sıkıyor lan. Kalp atışım hızlandı, anasını satayım ya. Lan bu düşman mıymış? Yukarıdan biz geldik. Yukarıda da mı varmış? Salakları ya. Bana bakacağın adama sıksana oğlum. Aptal herif. Kime sıkıyorsunuz? Burada biri mi var? Ezine tutuyorum seni.
Hudson, shut down the relay dish.
Tamam ulan, anladık. Oğlum elektrik iş tehlikeli ya. Çarpılacağız ya.
Big Eye, this is Kilo 1. Confirm that the relay is offline. Over.
Bombayı biz monte ediyoruz. Elektriği biz sabote ediyoruz. Siz ne işe yarın? Valla götüne sıkarım ha.
Let's move. RPG on the ridge!
Haris. Ne oluyor lan? Bu mu? Ah, vuramadım adamı. Tut lan Haris, tut. Haris tut lan tut. Hii. Haris gitti.
We lost Harry!
Geçmiş olsun. Sizlere ömür. Haris bir çığ eksik. Koş koş.
Hudson, run! Run!
Koşsana oğlum.
Go, go, go!
Lan yürü diyor. Ne yürümesi? Koş koş. Let us go. Koşsana oğlum. Karaktere koşmaya başladım. Koşmuyor bak. Bak. Tıkanıyor hemen. Oğlum koşsana. Uhu. Nereye atladık lan? Paraşüt vardır inşallah. <laughs> Let us go. Çok iyi ya. Kuş gibi süzülüyoruz hayır. F F F. Kardeş paraşüt paraşüt. Ulan da.
Vallahi var ya. Yere yapışıyorduk ama son anda. Haris gitti be. Ulan. Bir adamı kaybettik.
Shit, they've already started clearing house.
Dağın başında bir adam bir adamdır ya.
Move!
Temizliyoruz mu? Tamam.
Good shot!
Confirmed.
Temizlik başlasın.
He's dead!
Temizlik iyidir ya. İmandadır. Gelin lan buraya.
Target down! He's dead.
Dur lan, rahat dur. Rahat dur.
Copy.
Acık sıkacağım, bitecek yani. Çok az. Acık sıkacağım. Acık uf olacak. Sonra geçecek. Bitecek yani.
Copy.
Acısı 10 saniye. Ruhunu teslim edene kadar. Bu bizden. Bak artık sıkmıyorum ha. Dikkatinizi çekerim yani. Önceden bizimkilere de sıkıyor. Arada sıkıyorum ama o kadar olur. O kadar kurşunla insan ölmez. Hayati organlarını sıkmıyorum. Poposuna sıkıyorum. Şşş, arkandayım lan. Arkana bak geri zekalı.
Keep it up! Got an MG in the tower!
Into the building.
Bomba yok bak.
Here!
Bomba yok, delikanlı gibi birbirimizi sıkalım bak. Bomba yok. Ne oluyor lan? Ne sıkıyor oğlum o öyle? Uy, seri atıyor ha. Lan el bombası lan lan lan. Anana avradı. Gel gel. Gel kodumun yavşağı gel. Nereye kaçıyorsun?
Got him!
Raci dayı mı diyor? Raci dayı kim lan? Oğlum baksana sağına soluna, aptal herif. Ulan ne mallarla operation'a katılıyoruz ya.
Hudson, do you see these wires?
Yeah, running all through the facility.
Sana girsin. Kabloları görüyor musun?
They've got the place rigged to blow!
Sus lan, ağzını ayrı aç geri zekalı.
Make it fast, people. We don't have much time.
Patlarsa uçarız buradan. Nereye gösteriyor? Ha, oraya bak diyor. Ha, baktım tamam. Çok iyi.
Steiner's not here. It's locking down!
What is that?
Ne oluyor lan? Lan
He's jamming our radios. He knew we'd be here.
Got camera, he's watching us.
sinyal mi gönderiyor, ne yapıyor? Kulağımızı bir yırttı ama. Ha.
What do you want?
Targets marked across the states.
Sonra
Weaponized Nova 6.
The numbers broadcasts. What do they mean?
uyku halindeki ajanlar uyusun. Niye uyanıyor ki? Zaten hava soğuk.
We need to leave now.
Ya kulağımızı yırtıyor. Lan kapı açıldı. Kapı açıldı.
This place is ready to blow!
Ha bu şey değil mi lan? Ulan bunu şey zannettim ben ya. Bu tek tek öldüren. Ben zannettim o patlatan. Namussuz ya. Çık oğlum önümden, çık lan. Adamı avlıyoruz, önüme geçiyor ya. Oğlum çıksana, ayağını çek lan. Çek şunu da öldüreceğim, çek. Kafadan imha ettik mi bitti. Daha var mı lan? Kim sıkıyor oğlum? Tamam o da gitti. Silahın başında kimse yok artık. Öbür silahı seçsene be. Heh. Let's go. Ananı avradını. Ne oluyor lan? Ölmeyen zırh giymiş. Lavuk ya. Ölmeyen zırh diyorum. Geçirmeyen zırh giymiş. Ölmüyor yani. Nereye nereye amcaoğlu? Geç geç geç. Brooks Weaver yürü. Sıkma lan adamlara. Aa, biz mi geçeceğiz bunun üstüne?
Weaver, drive. I'll get on the MG.
Çok iyi. Allah etsin belanızı.
Get us out of here!
Блять! I have to hotwire it.
Patlat lan.
Make it fast. They're all over.
Heh. Oo.
We don't have a minute.
I need a minute!
Aa, çok iyi oluyor bu ya.
Come on, stupid piece of shit tank!
Haydi oğlum haydi. Oğlum aracı süren yok mu lan? Roketi kim atıyor, nereden atıyor?
What are we waiting for, Weaver?
Bak roket yok.
The whole fucking mountain's coming down!
Biz sizi insan gibi sıkıyoruz. Roket yok bak.
Go, go!
Heh. Hareket edin be.
The avalanche buried the entire base, but Hudson and Weaver made it out alive.
Sonunda be. Gerizekalılar ya.
It was almost over.
Biz burada sıkıyoruz. Adam arabayı kullanmıyor.
Dragovich has fully weaponized and deployed Nova 6. He has sleeper cell agents all over the U.S. just waiting for the signal to release it.
We've been invaded.
The U.S. was invaded decades ago, Mason. The communists have been waiting. Now they're ready to strike.
What the fuck am I supposed to do?
You know about the sleeper cells.
I'm trying to help you.
Dragovich uses number sequences to communicate with the sleeper cells. Those numbers are broadcast from one location, Mason.
Why the hell do you think that I know where it is?
You're in Vorkuta, Mason.
Vorkuta.
We know what happens at Vorkuta. They programmed you. You can translate the codes.
Lan bir sayı mevzusu var, bir kodlama mevzusu var ama sorgulayıcı bunalttı artık yani aynı şeyleri söyleye söyleye.
We are on the brink of war. Where is the broadcast station? Where is the broadcast station?
<clears throat>
Dragovich had us like rats in cages.
Mason! We're losing him!
We were all brothers. We were all prisoners.
Hepimiz kardeşiz, bu öfke ne diye.
Mason.
<clears throat> Laos-Vietnam sınırı 19 Şubat 1968.
Mason, you with me? Woods. Dragovich is fucking with us. We were all fucked and we knew it. And all I could hear was Bowman sobbing. He'd given up.
Ne oluyor oğlum ya? Gene bir yere sürükleniyoruz ya.
Who could fucking blame him? Bowman!
I'm tired. I just want to end this.
You don't mean that, Bowman!
Fuck you, Charlie.
Bowman, don't!
You dead American.
Şşş, sakin.
Последний шанс. Играй или умирай.
Sakin, o boruyu monte ederim yerine.
You don't scare me. Communist piece of shit.
Bowman! Bowman! You fucking son of a bitch!
Şerefsiz.
Next.
Sana teknisyen, sana monte edeceğim onu. O boruyu.
I'm gonna kill you all!
Bekle. Bowman gitti ya.
Don't you touch me!
Yavşaklar.
What? Shit. Motherfuckers.
<laughs>
I'm gonna make them pay.
You! No talk. Play!
What's the plan? I'm thinking. I'm thinking.
No talk!
One chance, Mason. We'll take it. Okay.
Bang! You can't kill me! You shoot, GI, you shoot! Fuck!
Lan sakın. Zekalı, ne yapıyorsun oğlum?
This time, do it.
Im lặng!
Yapacağız mı lan biz de?
Ready.
Düelloyu sevmedim ha. Rus ruleti ya.
Play.
Bu bir oyun değil.
6 and 8 o'clock.
Ölümle yaşam arasında bir çizgi. Geçmiş olsun. Hak ettiniz ama.
The Russian, now!
Bakalım gel lan buraya.
Let's go.
Yanlış mı girdim lan? Tüneli kaçırdık.
Don't let that bastard get away! Target down!
Reloading, watch my six.
Nasıl bir çocuk şey attı ya, el bombası. Lan!
Get to cover! If he makes it out, who won Kravchenko?
He ain't getting out.
Target down! Có người bị thương!
Lan ondan orada. Oğlum önünü kapatsan ne olur? Hı? Önünü kapatsan ne olur? Salak.
Keep going!
Yakala. Kim sıkıyor oğlum?
Kill confirmed! Watch out! The Russian's gonna die!
Damn right he is.
What the hell is wrong with you?
Oğlum çık önümden aptal herif ya. Çık önümden ya.
Confirmed! Well, he'll pay for what he did!
Not just him, Kravchenko too.
Ya bunlar ölüm hak ediyor aslında ama bizimkiler. Bu kadar aptal da operasyona gidilmez ki ya.
He's dead! There, piece of shit's trying to escape! Bring him down, Mason!
Oğlum çıksana önümden ya da hızlı koş lan.
You're not going anywhere.
You got him!
Belanı seni.
For Bowman!
Yavşak.
For Bowman.
Boruyu sokacağım demiştim sana.
Let's go. We ain't got time to waste.
Nasıl çıkacağız oğlum yukarı? Hoppala. Ben ne olacağım? Tut lan. El ver lan.
Kravchenko's compound can't be far.
El ver, el ver.
Evil bastard's days are numbered.
Hoppala. Ay de bakalım. Yürü. Woods bir sen kaldın galiba.
You see that hind?
Dürbünlü yok ki. Dürbünlü olsa iyiydi ya.
We're gonna take it.
Сцепление на стабилизаторе заедает.
Давай, Чини. Кравченко приказал нам вернуться на базу.
Mason, fire when ready.
Tamam.
Мне нужно как минимум 10 минут.
Ölmedi lan yavşak. 9 canlı pezevenkler.
He's down!
Çık lan.
Reloading.
Roger.
Şşş. Sobe.
Clear. Let's fly this bird.
Güvenli. Haydi uçuralım şu kuşu.
Okay, what's our loadout? UV-32 rockets, 12mm nose cannon. These bastards are ready for World War III.
Tamam tamam bırak şimdi helikopter hakkında bilgi vermeyi.
Chain load systems on the 32s.
Kritik bölgedeyiz. Uçuracağız kuşu.
Loader's on. My stick.
UV-32's assigned.
12 millimeter cannon aside.
We have full power. You ready?
Haydi bakalım, hazır mısın?
Ready.
I'll take her up above the canopy. Then hand over the stick.
Haydi let's go.
Clear.
I'll call targets as I see them. All enemy targets are valid.
Uçur bizi dostum.
Understand? We have coordinates of Kravchenko's compound. We follow the river all the way.
Got it. Give me the stick.
You're a bird. Keep your eyes on the dirt. I don't want to get shot in the balls.
I got you, Woods.
Haydi haydi haydi. Devam.
Sampans in the river. Looks like a 50 cal on the bridge up ahead as well. Take that bridge out. Nice work.
İyi iş tabi lan. Biz aynı zamanda helikopter pilotuyuz oğlum.
Turret towering below. See that fueling station up ahead? 50 cal on those trucks and an armored VSU.
Yeah, I see it.
Use the rocket.
Tara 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 tara, yok et yok et yok et.
Area is clear. Continue along the river.
Çok iyi ya.
That's an NVA supply station. We must be close to the Ho Chi Minh Trail. Put them out of business, Mason. Shit! MIA attack helicopter coming in from the north.
Yok, oh süper ya. Şu an var ya çok keyif alıyorum. Şunları imha ederken. Düzelt helikopteri, düzelt düzelt düzelt. Lan ters gidiyoruz be. Dön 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 dön. Oğlum helikopter gelmiş, helikopter gelmiş. Bir kuş daha var, bir kuş daha var, onu imha etmeliyiz. İndi. Kuş indi.
We got him. Keep moving north. Stay close to the river.
Devam devam devam. Ters gidiyormuşuz ya. Yön duygum karıştı helikopterde. Ters mi gidiyoruz? Dönder kuşu, çevir kuşu. Oğlum şunu çevirsene ya. Biri bize sıkıyor lan. Ne, kim sıkıyor? Oğlum kuş var. Karşıda düşmanın kuşu var ya.
Out of rockets. Wait for the reload.
Sık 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 sık. Ulan adama isabet etmedi bir türlü ya. Düşmanın kuşu düştü.
We got him. Keep moving north. Stay close to the river. Incoming! Move!
Radar lock!
That's not good. We need to get closer. To that cave!
Tarıyorum, tarıyorum, sıkıyorum.
Incoming! Move! Clear them out! Good job.
İmha oldu, tamam. Devam, devam, devam. Let's go.
Charlie's built the pipeline right across the river. Take it down and hit the bridge.
Nerede petrol hattı? Nerede? Tamam, imha.
Mason, we hit the mother lode.
Vuruldu, vuruldu.
Trail down below us. We got a pipeline to the south and a main camp Take them both out.
Tamam, köprü de tamam. Oğlum ne yıkılmaz köprü yapmışsınız ya. Araçları imha, araçları imha, araçlarla gelmesinler. Sık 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 sık, hepsine sık. Bir tane bina bırakma. Kimsin oğlum sen, sıkıyorsun ya? Hey. Bir şey mi unuttuk? Bir şey mi unuttuk? Radar imha, radar imha. Oğlum düşmüyor radar lan, Allah Allah. Kim sıkıyor lan bana? Sen hala yaşıyor musun oğlum? Allah'ım yarabbim ya. Ne oldu? Kuşa ateş eden birileri mi var? Kuş mu var? Geride birileri var ya. Hedef tamam, let's go. Petrol hattını bombala, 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 imha et.
Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Nerede oğlum hedef? Kuş mu var gene? Ananı avradını ya. Roket yükle, roket yükle. Saldır, saldır, saldır. Tara, tara, tara. Öbür kuş hala düşmedi mi ya? Arka kuyruktan yara aldı ama. Tamam, bu da gitti. Bok yemi diyor.
Payback, you sons of bitches!
Tövbe estağfurullah. Oyun Türkçe'ye döndü lan. Dur dur dur, şeye vurmayalım. Bizim kuş da yara almış ya. Ah, vurulmuşuz.
Kravchenko's compound's just to the south. I'm setting her down in the clearing.
İniyoruz iniyoruz, yaralandık. Darbe aldık. Oğlum ağaçların arasına nasıl indiriyorsunuz bunu ya? Daha şey yok mu ya böyle temiz bir alan? 2-3 ağaç daha keseydiniz. Evet. Gençlik, bu bölümlük burada kalalım. Kaldığımız yerden devam ederiz. Sürçülisan ettiysem affola. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam etmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.